Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda e, bu şekilde ölen paşa kılıcımızı kurtarabilir miyiz? Ee, bu durum karşısında neler yapabiliriz kurtarmak için? Ee, işte bütün bu sorulara bugünkü videomda cevap vereceğim. Ee, bazen e, her ne kadar bitkilerimize iyi baksak da, sulamalarına dikkat etsek de e, bu gibi olumsuz e, sonuçlarla karşılaşabiliyoruz maalesef. Aynı bakımı uyguladığım paşa kılıcım gayet sağlıklı ve iyi gelişiyorken diğeri ölmeyi tercih etti. Yani öldü. E, bu durum karşısında ne yapabiliriz? İşte e, ilk olarak yani ölmüş olan bitkimi e, toprağından çıkaracağım ve köklerini bir kontrol edeceğim. Ay, ne kadar üzücü bir durum. Oysa ben bu paşa kılıcımı gerçekten çok seviyordum. Ee, yeni saksıyı almıştım aslında. Şu anaçtan ayırmıştım ve saksı dikimi yapmıştım ama e, neden bu şekilde oldu bilmiyorum. Bakacağım. Kökleri mi kalmadı? Ya da tekrar köklenmeyi kabul etmedi. Tekrar gelişmeyi. Kökleri varsa da köklerinden de suya koyarak tekrar köklenmesini sağlayabilirim. Bakalım eğer çürümediyse. Evet. Toprağından çıkardım. Şu kısım dokunduğumda hala sert, çürümemiş. Çürük olan kısımlarını keseceğim ve şu kısmı suya koyacağım. Tekrar köklenip yeni filizler verebilir. Bu şekilde bitkimizi kurtarabiliriz. Ta ki sağlam olan yere kesinceye kadar bu şekilde. Evet, bakın şu şekilde içi henüz bozulmamış. Bunu suya alacağım. Suya da sadece şu kısım, köklerin olduğu kısma kadar koyacağım. Çok fazla suya koyarsak çürür. Evet, bu şekilde daha önce kırılan, temizlik esnasında kırılan, kopan yapraklarımı atmayıp bu şekilde de suda beklettim. Ve yakın zamanda köklenecekler. Evet, şu şekilde. Çocuklar bazen istemsizce kırabiliyorlar. Şu şekilde yapraklarım var. Evet, şimdi bunu da az bir suya koyacağım. Evet, şu şekilde.
Çok az suda bekleyecek. Çok fazla su korsak şu şekilde çürür. Evet, yine aydınlık bir yerde tutacağım. Şimdi gelelim yapraklarına. Evet, yaprakların da çürük olan kısımlarını kesiyorum. Yatay da kesebilirsiniz, dik de kesebilirsiniz, fark etmiyor. Ama çürüyen kısımları mutlaka kesmelisiniz. Bunları da aynı keza suya alacağım. Çok fazla suda boğulmayacaklar. Bunu kurtaramayız. Yarısından çoğu zaten çürümüş. Yani gerçekten çok üzgünüm. Toprağa tutunmamayı tercih etti kılıcım. Evet, bu şekilde çürük olan kısımlarını kestim. Ve şimdi suya alıyorum ve aydınlık bir yerde kökleninceye kadar bekleteceğim. Güneş görmeyecek ama aydınlık bir yerde dinlendirilmiş, kireçten arındırılmış suda bekleyecekler. Suyu boşaltmıyoruz. Suyu eksildikçe üstten takviye yapıyoruz ve e, bir ay ile altı hafta arasında tekrar köklenme başlar. E, genellikle paşa kılıcı e, geç köklenen bir bitki. Onun için sabırla beklemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomda e, ölen paşa kılıcımı e, kurtarmaya çalıştım. Bu şekilde çürük olan yerlerini kestim ve suda bekleyecek. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Sağlıkla kalın.